Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosundan herkese merhaba.
Şık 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 yaklaştır.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Biz ne bilelim siz bu kadar seviyordunuz bu civcivleri, kanatlıları.
O yüzden civcivleri sevenlere özel, kümes hayvanları sevenlere özel böyle bir açılış yapmak istedik.
<laughs> Buradan açıldı. Çok ses vardı, hemen onları gönderdik. Geçen videolardan birinde dedik ki bu kanatları galiba sevmiyorsunuz. O yüzden hani daha az göstereceğim diye. Öyle tepkiler geldi ki. Hayır, biz çok seviyoruz civcivleri.
<laughs>
Civcivleri daha uzun gösterin. Şaşırmadık mı?
Ben şaşırdım bayağı bir.
Mesela ilk yorum okudun nasıl? Bayağı şaşırdın değil mi böyle?
Böyle ne? Civcivleri daha çok mu görmek istiyorsun? Oh my god, oh my god.
Evet, dedim ki yani bu kadar seviyordunuz madem niye izlemediniz? <laughs> Neyse.
<laughs>
O yüzden biraz daha kanatlılar kısmını gösteriyor olacağım. Makinede ötmeye başladı. Şimdi kapağını açtığım için.
Bu arada izlemediğinizi nereden biliyoruz? Çünkü istatistikler bize hangi videonun ne, videonun içinde nereleri izlediğinize kadar gösteriyor.
Bir de evet, bazen de yorumlar görüyorum. Uygulama çok bilgi veriyor bize o noktada. Diyor ki daha fazla video paylaşın. Haftada üç tane video olsun. Sonra bakıyorum, kullanıcının üzerine tıklıyorum. Bu kanaldaki beğeni sayısı iki. Yapmış olduğu yorum sayısı sıfır. Bilmem. Bilemedim yani.
Daha çok video gelsin yazdığı için yorum sayısı sıfır olamaz. Ha.
Ha, yalanımı yakaladı.
<laughs> Yalan ortaya çıkınca erkekler.
Abone olmayı unutmayın. Videomuz başlıyor. Şimdi kazları ne yapacaktık?
Dışarı çıkartacaktık.
Büyük kazlarımız vardı. O kazlar şimdi diğerleriyle buluşacak. Diğer sürüyle. Belki havuza girerler. Evet, bugünün görevi. Şimdi bu arkadaşları dışarı çıkaracağız. Yeteri kadar büyüdüler ve şunların büyümüş hallerine bakar mısınız?
Ay çok iyi ayarladın.
Ördek de çıksın mı?
Evet. Sen dur.
Evet, kaçırdık. Tamam, o da süper. <laughs> İstediğimiz şey buydu. Şimdi çok ses oldu. Ben onları şuradan çekeyim. Bunlar makineden çıkan kazlarımız biliyorsunuz. Ve ördeğimiz. Şu mast kazı. Yani bunlar işte şu civcivlerle aynı zamanda çıkmıştı. Ve şu an bu kadar büyüdüler. Gerçekten bir kaz kadar. Şunun sol kanadı niye öyle olmuş? Bazen kazlarda böyle problem oluyordu. Görüyordum Facebook'taki gruplarda ama. Aden çıkar mısın oradan? Çık oradan. Bayağı büyüdüler. Şunları ben öbür tarafa alayım. Çok ses var. Çıkın oradan. Çıkın kızlar. Şimdi diğer sürüyle buluşuyorlar. Tanışıyorlar.
Haydi bakalım, çık oradan, çık oradan. Evet, şimdi bunlar makineden çıkan bizim kazlar. Bu ilk defa buluşuyorlar. Bak yine başladı şu. Bak ya. Ama geçen ilk defa buraya alırken de bu saldırmıştı onlara. Ama hatırlarsınız o zaman bunlar çok küçüktü. Şimdi neredeyse hepsi o saldırandan çok daha büyük. <laughs> Bak, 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 bak ne yapıyor. Heh, kral geldi. Neyse bunlar alışacaklar. Bu ördeğimiz de çok tatlı, cins bir ördek. Tavus kuşu taktı onlara. Bir şey yapmıyor ama tanımaya çalışıyor. Şimdi diğerleri şu tarafta. Havuza girmeyi öğrenecekler daha bugün. Bu arada bu civcivlerimiz de e, çok büyüdüler. Civciv değil artık, terik oldular bence. Ve bazılarının kafası böyle bayağı... Nerede o? Bir tanesi çok güzeldi. Bayağı tepeli tepeli oldular böyle. Sen niye bu kadar ufaksın? Ha, bu şey. Sonradan gelen Black Motlet. Bir arkadaşımız e, Fatih getirmişti Karabük'ten. Elimizde bak, heh, şundan bahsediyordum. Şu. Brahma. Brahma renkleri ama tepeli. Çok ilginç. Güzel bir melez. Belki de yanılıyorum şu anda. <laughs> Bilmiyorum ama. Şimdi bak oraya yem döktü Şeydanur. Az önce kazlar yesin diye. Şuradakinden sadece bu arkadaş yiyor. Sen akıllısın dostum. Bak şu tehlikelere bak peki. Adenle Koç Bey. Ve suya girmişler bile. Tam bu onlar değil mi? beş artı bir ördek aynen.
Evet. Bak
Bak bak bak. Makineye koyduk, çıkardık, besledik o ufaklıktan şimdiye kadarki halini.
birinin kanadında bir şey var.
Kanadında evet, şu soldakinde bir rahatsızlık var ama o çözümü olmayan bir şey. Ya kesmek gerekiyor. Bir grupta görmüştüm de. Bunlar ilk defa suya giriyorlar şu anda.
Bir zararı olur mu hayvana?
Yok ya. Bir bakarım ben ya, araştırırım da. <laughs>
Ördeğin çok hoşuna gitti.
Aynen. Ördek de Hint ördeği. Ee, merak eden varsa.
Şimdi topu Necip'e verdim adam top beklediği için. Çünkü Necip bayağı bir uzağa atıyor. Ben o kadar uzağa atamıyorum. Şimdi izleyelim.
Ama biraz yakından çekersen yırtık eşofmanımı giydim.
<laughs>
<laughs> Vallahi yırtık eşofmanımı giydim. Çok utandım şu anda. Göstermesene. Eve kadar atar mıyım?
Yuh.
Evin çatısına kon. Bak bacadan sokacağım, soba borusundan alacağız bunu.
<laughs>
Az da aşağı gidiyorum. Ayşegül. Yazıklar olsun kızım sana. Sen de mi? Bunu bize Zeytin yaptı. Dosti yaptı. Züleyha yaptı. Şu an inanamıyorum gözlerime. <laughs> Galiba sen de inanamıyorsun. Nasıl böyle bir şey yaptım diye. Bak bir de yerlere de sıçmışsın. Ne diyorsun annesi? Biraz terbiyesiz bir çocuk.
Ben şaşırmıyorum artık.
<laughs> Şöyle şurayı bir ufak yıkmış. Zaten buradan çıkma zamanı da geliyor. Burası da bence gayet ida- iyi idare etti bu arada. Yani gördüğünüz gibi sadece takozların arasına koyuyorum. Onun dışında herhangi bir önlem almadık. Bağlama, işte çakma, e, delme gibi. Gayet iyi idare etti. Amanin. Amanin. Harbiden mi?
Bahçe domatesi sonunda.
Kızardılar. Sonunda ilk defa yiyeceğiz değil mi? Bak o kadar emek verdik.
Temmuz'un yirmisi <laughs> ilk defa bahçeden domates yedim.
Ya başka yerlerde yediler mi?
Bilmiyorum ki.
Başka yerlerde yediler, salçasını yaptılar, turşularını kurdular.
Turşusunu kurdular. <laughs> Biz daha ilk domatesi aldık. Şu bile daha tam kızarmadı.
Ba- başka ne var?
Dayanamadım da aldım.
Hey, bende başka neler var? Yumurta, biber ve
Tek tek değil, şimdi hepsini çıkarıyorum.
o ne ya? Ağaçtan dal koparmış.
Semizotu.
Semizotu, bunun salatası on numara oluyor, değil mi?
Geçen gün yedik ya.
Evet. Hadi bakalım kahvaltı time. Fırfır. Kızım. Ama hava sıcak zaten. He babası? Hava sıcak. Ne oldu? Neyse sen öyle istiyorsun demek ki. Dur. Şöyle. İyi mi? Hadi uyu bakayım.
Seni ruh hastası. Herkese rahatsızlık verip salça olduktan sonra ben.
Evet. <laughs> Kim var ya? Necip'in ikizi geldi.
Merhabalar.
Me ya niye bizim videoya gelenler merhabalar yapıyor? Arda da öyle ya.
Evet.
Ne diyeyim, ne haber mi diyeyim?
<laughs>
Benziyor muyuz ya? Kardeşim geldi.
Evet. Necip'in kardeşi geldi. Şimdi ben onları ahıra yolluyorum. Biliyorsunuz ki bizim çiftliğe gelenleri hemen ahıra gönderiyorum. Ondan sonra ben kaytarıyorum. Hadi siz ahıra gidin. Sen bu kombinle gitmeyeceksin tabii ki. Denizden geldik.
Denizden geldik de evet.
Ben böyle gideceğim ama.
Tamam olur. Sen su falan doldurursun.
Tam bir ahır kombini.
İki sene önce gelmişti. Performansı hiç iyi değildi. Hatta arkandan çok konuştuk.
Vallahi.
Beyaz çoraplarla, terlikle e, ahıra geliyordu. Bu resmen ne demek? Bunu arada Şeydanur da yapar. <laughs> Terlikle ahıra gelmek şu demek. Hani ben bugün biraz sakin takılacağım, işler sende demek.
Evet.
Sen tamamen öyle geliyordun. Bugün yine terlik var ama beyaz çorap yok neyse ki.
Neyse su doldursun.
Bunu öğrenmiş olmam birazcık.
Ee,
Sen görevlerini söyle. Ben ben söylemeyeyim. Ben abisiyim.
şimdi e, benim işte <laughs> benim işlerimi Necip yapacak.
Yapmazsa dövebilirim de.
Necip'in işlerini sen yapacaksın. Yani bu noktada sen su dolduracaksın. Ahıra girer girmez gidip su doldurman gerekiyor.
Tamam.
Ondan sonra Necip inekleri sağdıktan sonra buzağları beslemen gerekiyor. Sonra da padoklamaları yapıp ya en sonunda Necip'e ot açmada yardım edeceksin.
Padoklama hakkında bilgiyi aşağıda alırım senden. <laughs> Hiçbir bilgiye sahip değilim.
Her şey hiç güven vermeyen o ikili. Şu an ben de yanımda bu olduğu için hiç yapamayacağım gibi geliyor işleri.
Hadi ben ördekleri kapatacağım, geç kalıyoruz.
Biz gidiyoruz. Biz o zaman şöyle çek.
Ama böyle gidiyormuşsun gibi hiç inandırıcı olmadı.
Tamam olsun, onu kurguda hallederiz.
<laughs>
Evet. Kardeşim Halis, e, kaç yaşındaydın kanka?
yirmi dört oldum.
<laughs>
Kaç? dört beş gün önce.
Evet, e, doğum günlerimiz falan da yakın. Aramızda yedi yaş var. O şu an İstanbul'da yaşıyor. E, böyle yanımıza geldi. Şimdi biz aramızda kendimiz konuşuyoruz da benim bu e, hani abin olarak beni çok yakından <laughs> tanıyorsun sonuçta. Aynı karında büyüdük. <laughs> Benim bu köye alışmam, e, burada yaşıyor olmam hakkında bir ufak kelam eder misin? Yani hiç bekliyor muydun?
Yani
Yapabileceğimizi e, tahmin ediyor muydun?
yani köy hakkında senden duyduğum birkaç bir şey vardı bu işlere başlamadan önce.
Ne o?
Yani köy hakkında hani böyle kötümser biraz konuşuyordum. Ben hani böyle yapmam etmem tarzında.
Ha.
Ve başladıktan sonra da açıkçası pek hani destek oldum tabii ama bir yerde pes edeceğini düşündüm.
Hı hı.
Ama öyle olmadı işler. <laughs> Birazcık beni şaşırttın gibi oldu.
Ya o sırada Necip ve Şeydanur'un demir gibi sabrıyla karşılaştın değil mi?
<laughs> Orada evet biraz dediğim gibi şaşırdım.
<laughs> Genellikle ailem, annem, babam da öyle. Onlar da bir on gün sonra falan gelecekler. Onların da böyle e, düşüncelerini alacağım. Onları çok çok çekmeye çalışacağım. Şimdi e, bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten sana yapılacak işleri söyleyeceğim ve çok da yardım etmeyeceğim.
Vallahi.
Aynen.
Tamam.
Çekeceğim. Yani o yüzden e, bize de içerik olsun canım.
Tamam.
<laughs> O yüzden biraz yorulacaksın.
Tamam. Geldik çalışalım bari.
Şunu tut bakayım önce. Ben şu kapıyı yapayım.
Tamam.
Evet, şimdi hayvanlarımız geldiler. Onları alacağız. Şimdi içerideki buzağları Halis'e yaptıracağım. Bu arada isimlerimiz de şöyle. E, Halis bir dedemin ismi, Necip bir dedemin ismi. O yüzden e, hani dedemin birisinin ismini verince diğeri de aa benimki de vereceksiniz o zaman demiş. Halis de arkadan geldiği için küçük olan dedemin ismini almış. Öyle yani. O yüzden isimlerimiz biraz böyle bin dokuz yüz seksenler eski tarz isimlerimiz var yani.
Evet, ismimi beğenmiyordum açıkçası ama bu son zamanlarda birazcık şey muhabbeti olmaya başladı ya. Bu Halis mi falan, milletin ağzında birazcık dolanmaya başladı.
He. He.
O birazcık böyle bir okşadı.
Rüyamda seni görmem Halis mi? O mu?
Evet gibi. Gibi. O biraz iyi hissettirdi ismim hakkında.
Anladım. <laughs> Şu an yalnız hava da o kadar güzel ki hepsi böyle kıt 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 her taraftan otlama sesi geliyor. Ya bunlara gerçekten şurayı ben çevirip yer yapayım ya. Hem sabah iki üçe yakın el arabası atıyorum. Hem de hayvanlara iyi gelir. Yağmur yağarsa şurada ağacımız var. İki tane. Bak şu an o kadar güzel otluyorlar ki yiyorlar yani. Hiç güven vermiyorsun be kardeşim.
<laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum.
Şimdi burada buzağlarımız var. Bunlar e, şöyle anlatayım, küçük inekler. <laughs> O kadar.
Onu biliyorum canım. <laughs> O kadar değil.
Şimdi şu simental olan Ayşegül. E, sabah en çok onu beğenmiştin ya. Bak zaten kapının önünde bekliyor.
Bu.
Bir de bu. İkisi şuraya gidecekler. Buzağlığa. Oraya alacağız.
Hı hı.
Hadi bakalım buyurun. Kapıyı aç abi.
Ben ben mi yapacağım şimdi?
<laughs> Evet.
Burası kaldırayım mı şu tahtayı?
Orayı hallederiz. Sen çıkar oraya doğru sok.
Bununla bu mu?
Aynen açık renkliler. Siyah olmayanlar. Bak müzik açmış oradan.
Ne kaldı?
Müziği kapat, telif yeriz. Evet haydi bakalım. Ayşegül bir gelsin, bir de diğerini gönder abi.
Boka bastım.
Ne?
Boka bastım.
Çok şaşırılacak bir iş değil ahırda.
Hadi bakalım gel.
Haydi Züleyha gel.
Züleyha.
Evet. Thank you. O çıktıktan sonra şu kapıyı açıver.
Neyi?
Sen burası bende. Şu kapıyı aç. Tüm kapılar açık olsun.
İkinci kapıyı mı?
Evet.
Hepsini mi açayım?
Aç aç. Evet şimdi burası böyle kalsın. Burayı bana bırak gel. Dış kapıyı açacağım.
Bunu mu açacağım?
Bilerek e, kamera arkasında hiçbir şey söylemiyorum da. Gel.
Alttan yetiştiriyorum. Haydi bakalım geç kızım. Gel, gel, gel.
Bunlar nasıl gelecek?
Ha?
Bunlar nasıl gelecek? Gelmiyor.
Acaba gelmezse kim getirecek bilemedim. Kanki.
Sen mi?
Haydi gel kızım gel. Gel, gel. Dolan arkadan. Geç kızım. Bambiş. Hayır oraya değil. Oraya değil, içeri. Evet. Dost iş sen de oraya değil, sen de buraya. Hadi geç. Geç, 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 çabuk geç. Evet, bu Karaca'nın annesi nerede? Bak şimdi bunu genellikle bu arkadaş yapıyor. Bak şimdi burada geceyi aynı zamanda Aylin emiyor. Aylin, senin annen daha gelmedi yavrum. Hemen gönder. Kızılı gönder kızılı. Heh, geliyor. Haydi kızım gel. Vallahi beklediğimden iyi gidiyor Halis. Direkt atladı gitti. Hepsi de ip gibi geliyor vallahi. Enişteninki geldi. Aylin seninki de geldi kızım. Bak burada annen. Benim şimdi onu ona vermem lazım. Haydi. Ama şurayı açın. İlerle. Gitti annesine. Oradaki sütü de aldı. Şimdi annesini emiyor. Aylin. Şu an herkes doğru eşleşmede. Sakura, Neşe, gelin kızlar. Haydi. Şşt, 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 şşt. Geç kızım. Hey. Aynur da geldi ve Neşe de geldi. Halis bir şey diyeceğim. Valla hiç beklemiyordum lan bu kadar.
Ama sözümüz geçiyor yani bizim de. Biraz.
He, sen de derinsin yani.
Ya.
Biz de deriniz.
Biraz.
<laughs> Haydi bakalım gönder. Bütün anneler birleşti yavrularıyla. Sağıma geçeceğiz. Bugün bir de şöyle bir işimiz var. Bugün bir de olmaz gibi e, iğne işimiz var. Bilmiyorum bu noktada senden nasıl bir destek alabilirim ama iğne yapacağız iki tane hayvana. Senkronizasyon işlemlerine başlamıştık Sevgi ve Hürrem'in. Onların şimdi iğneleri geldi. Onları yapacağız.
Evet. Zorlu.
Evet derken?
Zorlu. Evet. Ya destek olacağım sana.
Benim onayladım.
Güzel destek olurum.
Benim onayladım.
Ya hayır. Ben destek olacağım sana. Evet.
Evet, kral geliyor.
Ne yapacağım?
Şimdi şuradaki sularımız var ya. Bu sabit bir iş.
Evet.
Ee, ben sana suyu açacağım. Bu suyu doldurursan benim için yeterli.
Hortum mu var?
Evet, sen geç içeri, ben uzatacağım sana.
Tamam. Duş al.
Evet, burada da yapmaktan çok keyif almadığımız işleri yine başkasına vermiş olduk. <laughs> Ee, ben sağıma geçiyorum. Şeydanur gelmedi. Yemek hazırlayacaklar. Ee, ben de sağımdayım abi. Görüşürüz.
Şimdi Sevgi'ye bir iğne yapacağım. Bunu internette gördüm. Böyle buraya biraz vurduktan sonra hayvanın burada hissizleşmesi başlıyor. Tam şuraya iğne yapacağım. Bakalım ne olacak. Kaçarsa gerçi ne kadar kaçabilir? Hemen basmam lazım. Neyse kaldı. Evet. Neyse ki yapabildik. <laughs> Bu tehlikeliymiş. Mesela bunu burada yaptık ama e, Hürrem'de yapamayız. Bunu denemiyoruz bir daha. Evet. Şimdi onunla buzağı besleyeceksin. Önce şu arkadaş karşıdaki. Bak bekliyor.
Hı hı.
Buyurun efendim.
Hepsini içecek mi?
Hepsini içecek.
<laughs> Dile bak. <laughs>
Yaklaş biraz. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş. Heh. Biraz yukarı kaldırabilirsin. Süper. üç litre içecek yine. Artık yavaş yavaş bunları sütten kesmeye başlayacağız. Hatta Şeydanur olsa büyük ihtimal bugün keserdik. Ee, bilemedim. Karma sen de niye böyle oldu yavrum be? Yaşlandı biraz. Karma artık yedi yaşında bu arada. Ve e, çok fazla sevilmek istiyor.
Evet.
Değil mi? Fark ettin mi?
Olmaz. Evet.
Sürekli insan neredeyse oraya geliyor. Geçen videoda da zaten dikkatini çekmiş e, birçok izleyicimizin. Hani üzüntünüzü e, fark edip gelmiş diye yanınıza. E, genel hali bu.
Bitti.
Bitti mi?
Çok hızlı içti.
Evet. Tamam, onu şimdi dolduracağız ve arkadakine. Evet, sırada sırada Hürrem var. Aynı şeyi yapacağız. Onu tabii ki kilitledim burada kafa kilidine.
Öncekinden biraz ders almış gibisin. <laughs> Biraz fazla vurdun.
Değil mi? Vallahi bu kez oldu.
on numara oldu ha. Hissetmedi bile.
Harbiden on numara oldu. Hissetmedi.
Evet.
Sistem işe yarıyormuş. Orada acaba az mı vurdum? İzlediğim videolarda da biraz sert vuruyorlardı. Çünkü orada bir uyuşukluk hissediyor herhalde. Sonra bunun acısını hissetmiyor hızlı batırdığın anda. Bence oldu. Bu arada sorulmuş bu ne için kullanıyorsunuz? Senkronizasyon ne demek diye. Şimdi bazı ineklerimizin doğumdan sonra işte altmış güne kadar, yetmiş güne kadar herhangi bir kızgınlık göstermiyorsa artık yetmişten sonrası açıkçası biraz zarara yazmaya başlıyor. O yüzden biz de şu anda bu Hürrem seksen günde falan, ya çok teknik terimlerini bilmiyorum. O yüzden veteriner hekimlerinize danışınız. Bu işleme başladığınızda, senkronizasyon işlemine başladığınızda hatırlarsanız geçen videolarda Eren hocam yapmıştı. İğneyi yaptık yaklaşık yedi ya da on gün sonra, çok hatırlamıyorum. Bu iğneyi yaptım. Şimdi iki gün sonra yapmam için hocanın vermiş olduğu, bana bırakmış olduğu iğneler var. İki gün sonra da onu yapacağım. Onun üzerinden de belli bir zaman geçince, herhalde ertesi gündü yanlış hatırlamıyorsam yine.
Tohumlamasını yapıyorsunuz. Yani kızgınlık beklemeden. Senkronizasyon bir iş, bu işe yarıyor. Yani doğal kızgınlığı beklemeden tohumlamada geç kalmak istemiyorsanız bu işlemi yapabiliyorsunuz. Şimdi Hürrem'i salayım. İstediği zaman çıksın. Burada işimiz bitti. Oldu. Bakayım eline.
Koptu sandım ama değil.
Olsa ne olur? Müziği kapat, müziği kapat. Telif yeriz. Şimdi hayvanları sordun ya az önce. Bunların hepsi böyle mi kalacak? Hayır, padoklayacağız abi.
Padoklayacağız.
Buyurun.
Ne demek?
Padoklayacağız. Herkesin yeri ayrı. Herkesi kendi odasına koyacağız.
Hmm.
sıfır bir plaka giymişsin. Adana'ya selam olsun.
Aynen, buradan Adana'daki bütün arkadaşlarıma selamlar.
Adana'da arkadaşın mı var?
Adana'da bir sürü arkadaşım var.
Bak bunu alacaksın mesela. Bunu al. Al bunu, al bunu, al bunu. Evet bunu al.
Sen bir... Bu nereye? Sondakine mi?
En sona, en sona. Bak o da Bambi de, senin sevdiğin de oraya. Şu da oraya.
Bu gitmiyor.
Gidecek abi.
Vurayım mı?
Biraz ittirebilirsin. Hayır, bacağından ufak ufak. Haydi kızım, haydi.
Haydi. Haydi. Hadi. Hadi güzel. Hayır. Harikasın. Harikasın.
Bak yine bu şişmiş, nasıl şişmiş ya. Bambi bu. Bu ve bu. İkisi gidiyor abi en sona.
Hadi.
Haydi kızım, haydi. Hey. Haydi. Yürü. Haydi bakayım. Haydi. Birazcık gürültü. Haydi. Haydi bakayım, geçiyorsun. Geç yerine. Hey. Hürrem. Hadi babaanneciğim. Peki sen çık abi. Kader çık oradan abi. Oo sen cortladın dayı oğlu.
Abim dolayısıyla videoları izliyorum ama göründüğü gibi değil ya.
He. Yani.
Zor. Saygı.
Lan sadece ayağına bir bok değdi lan. He? Hemen verdin mi notunu? Zor mu dedim?
Ya zor dediğim, ben çekmem bunu ya. Çeken çeksin ama bana göre değil.
Ayda e, kırk beş bin lira.
Hı hı.
Olmuyor mu yine? Sabah bir saat, akşam bir saat.
Ney?
Çalışıyorsun.
Ha, yaparım ya. Sabah bir saat akşam bir saat <laughs> yaparım.
Oğlum bu işte.
Ama bütün şeylerini ben yapacağım o zaman.
Hayır, şu an bana yardım ettiğin kadar edeceksin.
Yaparım.
Ama İstanbul'dan çıkıyorsun, burada yaşayacaksın.
Yaşarım. Benim işime gelir. Ben İstanbul'dan kaçmaya çalışıyorum.
Allah Allah.
Evet.
Çok ilginç bir nokta. Gerçekten biz başladığımızdan beri o kadar fazla e, şehirlerden köylere göçmek isteyen, yani bak şimdi biz göçerken yirmi yedi yaşındaydık. Kardeşim yirmi dört yaşında. Yok lan. yirmi dört yaşındasın değil mi şu an?
Evet.
yirmi dört yaşında ve İstanbul'un e, hızlı hayatından, İstanbul'un o keşmekeşinden o da yorulmuş durumda ve yirmi dört yaşında. Aslında çok güzel üretim yapabilecek çok güzel potansiyelli gençlerimiz var.
Bakalım inşallah daha fazla bizim gibi örneklerini görürüz. Yani biz de bunun bir örneği, hatta böyle e, güzel bir örneği diye sayabiliriz. Bunda bir beis yok bence. Şimdi tek bir işin kaldı. Son bir dans dostum.
Evet.
Ot açacağız ve bitecek işimiz. Evet, haydi bakalım son işimiz. O kadar <laughs> güzel güzel aç dağılmasın diye açıyoruz.
Ne o?
Eline koluna sağlık kardeşim. Bu ahıra gelen, beni ziyarete gelen herkesi genellikle çalıştırıyorum böyle.
Çok mu şey yaptım? Az mı?
Yok yok, iyi gidiyorsun.
Bütün sıra boyunca mı gideceğim? Yok, sen de yapmışsın.
Evet. Görüşürüz. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Uy. Mavi mavi maviş maviş olmuşuz nazar değmesin diye.
Karma keyfin yerinde. Bu karma niye yukarı gelmiyor?
Geliyor mama yiyor, geri geliyor. <laughs> O bir çoban kedisi.
E, keyfe keder bir video olmuş oldu. E, eğlendiğimiz, güldüğümüz bence.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz her zamanki gibi <laughs> kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok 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 iyi bakın. Gidebiliyorsanız denize gidip çıpır çıpır yüzün.
<laughs> Görüşürüz.